Merhaba arkadaşlar. Ben Yunus Aytaç. Öncelikle Miraç Kandilimizi kutlar. En içten dileklerimle sevgi ve saygılarımı sunarım. Kandilimiz mübarek olsun. Burası Kastamonu Taşköprü. Kar yağışımız sabah saatlerinde, saatlerinde başladı ve etkisini artırmaya devam ediyor. Şu anda her taraf bembeyaz. Yetkililerimiz okulları tatil etmediler. Devam. Yarın gençlerimiz, çocuklarımız karne alacak inşallah. Her videomda dediğim gibi yola çıkacak arkadaşlarımız, yollar ağır. Lütfen dikkat edelim. Kar lastiklerimizi takalım. Zincirleri yanımızda bulunduralım. Bugün bir ayrıcalık yapayım, canlı yayın yapayım dedim arkadaşlar. Burada bir kuş var. Bakalım ne bu? Görünüyor mu oradan bilmiyorum. Geziyor, kaçtı. Dediğim gibi bugün bir ayrıcalık yapıp canlı yayın açmak istedim sizler için. Kastamonu Taşköprü arkadaşlar burası. Kar yağışı devam ediyor sabah saatlerinden beri. Ve aleyküm selam.
Merhaba arkadaşlar. Lütfen kar lastiklerini takalım. Yola öyle çıkalım. Zincirleri yanımızda bulunduralım. Çünkü yollar ağır arkadaşlar. Altı buz, üstüne kar yağıyor. Gizli buzlanma dedikleri o mu bilmiyorum ama yani buzu göremiyorsun. Üstünde şu anda mesela bunun altı buz. Ama üstünde kar var, göremiyorsun. Lütfen dikkat edelim. Çocuklarımıza şimdiden iyi tatiller. Teşekkür ederim efendim. Sizin de kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı kandiller. Ve aleykümselam. Kastamonu Taşköprü'den de Bursa'mıza selamlar olsun. Hayırlı kandiller kardeş. Buradaki manzara bu. Kar yağışı devam ediyor. Bulunduğunuz ilde, ilçede, köyde kar yağışı var mı arkadaşlar sizlerin de? Karda yürümesi de güzel oluyormuş. Gizli buzlanma aynen öyle kardeş. Ama üzerine kar da yağdığı zaman onu hiç göremiyorsun. Onu belirtmek istedim. Burası Kastamonu Taşköprü Endüstri Meslek Lisesi'nin bahçesi. Aynen, hava soğuk ama şöyle bir canlı yayın açayım. Arkadaşlarla biraz muhabbet edelim dedim. Soğuk olsun. Kar yağıyor. Fazla soğuk yok aslında da.
Yollayalım kardeş. İstanbul'a da göndeririz. Bu sene maşallah her tarafta kar var. İçeri girecektim ama şöyle bir tur daha atalım. Karda yürümesi güzel oluyor. Yarın cuma pazarımız olur mu? Tavuk pazarımız bilmiyorum. Olsa da fazla olmaz. İnşallah yağar ama bir felaket olmaz. Yani buralara az yağıyor ama yükseklere belki çok yağabilir. Çatılar çökebilir. Yani bir felakete yol açmaz. Her şey kararında yağsın inşallah. Burası benim iş yerim arkadaşlar. İşten fırsat buldukça video çekmeye çalışıyorum. Sizler için. İnşallah beğenirsiniz. Abone olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Burası Taşköprü, Kastamonu. Ağaçlık alan bol bizde. Buradan artık içeri giriyorum arkadaşlar. Canlı yayınımı sonlandıracağım. Şuradan kapıdaki yazıyı da çekip burası benim çalıştığım yer arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.